AutoCAD iki bin yirmi dört eğitim serimizin onuncu dersinde Rectangle yani dikdörtgen aracının kullanımını göreceğiz. Çizime başlamadan önce projemin ölçü birimini milimetre olarak değiştirmek istiyorum. U yazıp Unit seçeneğini Enter ile seçiyorum. Buradan ekleme ölçeği bölümünden ölçü birimini değiştirebiliriz. Benim ölçü birimim zaten varsayılan olarak milimetre cinsinde gelmiş. Ben OK diyerek onaylıyorum. Arayüz en son üç D modelleme çalışması yaparkenki ayarlarda kalmış, bunu iki D çizim arayüzüne çeviriyorum. Dikdörtgen komutuna üstteki hızlı erişim sekmesinden tıklayarak girebiliriz. Önce başlangıç noktasını seçmemizi istiyor. sıfır tab sıfır enter diyoruz ve dikdörtgenin boyutlarını girmemizi istiyor. dört yüz tab dört yüz yazıp enter'a bastığımda bana kare bir şekil oluşturuyor. Dikdörtgen komutuna girmenin diğer bir yolu ise klavyeden rec yazıp enter'a basmaktır. Başlangıç noktamı önceki çizdiğim karenin yirmi milimetre ilerisinden başlatmak istiyorum. Bunun için x ekseninde dört yüz yirmi tab y ekseninde sıfır milimetre yazıp enter'a basıyorum. Şimdi artık oluşturmak istediğimiz dikdörtgenin ölçülerini üç yüze iki yüz olarak giriyorum ve enter'a basıyorum. Klavyeden rec yazıp enter'a basıp dikdörtgen komutuna girdiğimizde alttaki komut satırında dikdörtgen çiziminde yapabileceğimiz ekstra ayar komutları çıkıyor. Chamfer komutu dikdörtgenin köşelerine pah verme komutudur. Tıklayarak aktif ediyorum. Köşelere yirmiye yirmilik pah vermesi için ölçülerimi girip Enter'a basıyorum. Dikdörtgeni çizmeye başlayacağım konumu yedi yüz kırka sıfırdan başlatıyorum. beş yüze beş yüz olarak ölçülerimi girip Enter'la onaylıyorum. En son yaptığımız pah işlemini hafızaya aldığı için bundan sonra çizeceğiniz tüm dikdörtgenler pahlı olarak gelecektir. Varsayılan ayarlara geri dönmek için dikdörtgen komutuna girip pah komutunu tekrar aktif ederek pah değerini sıfıra sıfır yapıp Enter'la onaylıyoruz. Artık çizeceğimiz tüm dikdörtgenler varsayılan değerlerdeki doksan derecelik köşeler ile çizilecek. Yeniden dikdörtgen komutuna giriyorum. Fillet komutunu seçerek köşeleri ovalleştirmek istiyorum. Öncelikle bizden köşeleri yuvarlamak için yarıçap değeri girmemizi istiyor. yirmi değerini girip Enter'la onaylıyorum. Şimdi dikdörtgen çiziminin başlangıç ve bitiş noktalarının seçimini mouse ile sırasıyla tıklayarak seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi dikdörtgenimizin köşeleri yirmi milimetre yarıçapında ovallenmiş oldu. Pah komutunda olduğu gibi yuvarlama komutunda hafızaya aldı ve çizeceğimiz her dikdörtgenin köşelerini yirmi milimetre yuvarlayacak. Varsayılana dönmek için yine komuta girip yarıçap değerini sıfır yapıp onaylıyoruz. Şimdi de Rectangle komutunda kalınlık komutunu aktif edip yirmi milimetre kalınlık ayarını yapıp çizim yapıyorum. Üst görünümden baktığımız için bu kalınlığı görmüyoruz. Onun için bakış açımızı değiştiriyoruz. Perspektif görünüme geçerek de oluşturduğumuz yirmi milimetre kalınlığındaki prizmamızı görebilirsiniz.
Yeniden üstten görünüme geçelim ve kalınlık ayarını diğer komutlarda yaptığımız gibi varsayılan değerlerine döndürelim. Şimdi artık son komutumuz olan width, yani çizgi kalınlığı komutunun işlevini görelim. on milimetre kalınlığını ayarlayıp çizimimi yapıyorum. Eğer sizde bu kalınlık gözükmüyorsa Line Weight butonunu aktif edebilirsiniz. Line Weight butonunu göremiyorsanız köşedeki üst üste çizgi butonuna basıp oradan Line Weight butonunu sekmede görünmesi için açabilirsiniz. Çizgi kalınlığını varsayılan ayarlara döndürmek için yeniden komuta girip kalınlık değerini sıfıra çekebiliriz. Bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. AutoCAD ders serimizin devamı için kanalımıza abone olup yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşünceye kadar sağlıcakla kalınız.